Hanım.
Sağ olun. İlk kez diye böyle heyecanlandım. Niye geldin?
Bir haber aldım, ondan geldim Cemile.
Ne haberi?
Beyler, Cemile Hanım'la hususi bir şey konuşacağız. Fazla uzun sürmez.
Bir on dakika çay içip gelelim.
Sağ olun.
E, kusura bakmayın. Yaklaşma bana.
Tamam. Olduğum yerde duruyorum, yaklaşmıyorum. Beni savcılığa şikayet etmişsin Cemile. Ha? Ben söylemedim mi o çocuğu doğur diye? Ben demedim mi her şeyini ben üstleneceğim diye? Yalvarmadım mı sana? Sen istemedin, bebeği de istemedin, beni de istemedin. Sonra Karolin hamile kaldı, geldim sana aldıralım dedim. Sen gittin beni savcılığa şikayet ettin. Ne yapmak istiyorsun, ne istiyorsun sen Cemile? Ha? Bin kere özür diledim senden, kapında yattım. Yeter artık. Ben de istemiyorum. Ebeye mi gideceğiz, hastaneye mi gideceğiz? Nereye gideceksek gidelim. Bitirelim artık bu işi. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Tamam? Ben de istemiyorum. Rahat edelim artık.
Cemile? Ali'nin söylediği her şeyi duydum Cemile. Esasen bugün burada olmamın nedeni kaç kazak satıldı, kaç düğme kayboldu falan değil. Esas mesele şu. Hayatını tehlikeye atacak, sana daha fazla acı verecek hiçbir şeyi yapmak mecburiyetinde değilsin. İstemediğin hiçbir şeyi yapma Cemile.
Ama ben tek başımayım.
Değilsin. Eğer kabul edersen karnındaki çocuğun babası olmaya hazırım. Ben seni her halinle, her şeyinle kabul ediyorum. Yeter ki sen de beni kabul et.
Kalk Cemile.
Ya bıraksana kolumu.
Bırak Cemile'nin kolunu.
Ya bıraksana kolumu.
Ulan ödeteceğim sana yaptıklarını.
Çekil. Bırakın. Bırakın. Bırakın diyor. Bırak. Ay. Ay. Bırakın ya ne olur. Ayrılın.
Cemile, Cemile, Cemile.
Bravo Ali! Gentleman adamsın Ali, bravo!
Senin ne işin var burada? Çık git. Hadi.
Merak etti ben seni. Belki yardıma ihtiyacın var, onun için geldim buraya.
Yahu senin yardımına ne ihtiyacım olacak? Yürü! Çık!
Çünkü sen aptal anlamıyorsun. Bu kadın kanıyor seni ama sen anlamıyorsun. Onun için bana ihtiyaç var çünkü ben anlıyorum. Öyle değil, Cemile. Sen Ali'ye ben almak için onunla beraber oldu. Ondan sonra da şikayet etti. Sen değil misin be? Senin kocan bana saldırdı. Yalan söylüyorsun. Sen bizi kötülük yapmak istiyor. Rahat bırak bizi artık.
Seni öldürürüm kadın.
Seni öldürürüm. Seni kes sesini artık. Senin kocan bana saldırdı.
Sakin ol Cemile. Seni oyuna getirmeye çalışıyor. Oyuna gelme.
Rahat bırak bizi artık.
Yeter.
Beni iyi dinle Ali. Hala Cemile'nin kanında çocuk.
Evet.
Cemile, o çocuk doğamaz Ali. Çünkü o senin karın diye ben senin karın. O mahsus yaptı bunu bilerek. Seni ben almak için. Unutma bunu Ali.
Hadi dışarı, dışarı, dışarı.
Unut.
Dışarı! Çık dışarı!
Belki de Karolin haklıdır ha? O da kadın. Kadın kadını anlar değil mi?
Şerefsiz.
Sus lan. Hadi sen de al voltanı.
Ali, burası benim.
Mekan senin olabilir ama kadın da...
Söyle söyle. Söyle getir lafının gerisini. Mekan senin olabilir ama kadın da benim de. Şerefsiz.
Sus lan.
Allah seni kahretsin.
Çek lan sen de elini. Hadi yürü. Beraber çıkalım o zaman. Çek.
Pekala.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.